Merhaba, diş hekimi Berkan ben. Bugün hamilelik öncesi, hamilelik sırası ve sonrasında diş bakımı nasıl olmalı bundan bahsedeceğim size. Yani şu şekilde aslında bir gebelik ve hamilelik durumundan önce ağız bakımımızı yaptırmamız gerekiyor. Çünkü hamilelikte belli dönemlerde çok diş tedavisi mümkün olmuyor. Hani ne yapmamız lazım? Eğer ki gebelik durumu olacaksa ve buna karar verildiyse öncesinde bir diş hekimine gidip gerekli kontrolleri ve bakımların yapılması gerekmektedir. Hani hamilelikten önce bunu kesin olarak yaptırıyoruz. Olur da biz her şeyi yaptık. Hamilelik sırasında nelere dikkat etmeliyiz? Hamilelik sırasında gerek vücut kalsiyum kaybettiği için, bazı mineralleri kaybettiği için ağız diş eti hastalıklarına daha yatkın hale geliyor. Diş eti hastalıkları ve çürüklere daha yatkın hale geliyor. Hani böyle durumlarda biz hamilelikte diş bakımımıza daha bir özen göstermeliyiz. Hani bu çok önemli. Zaten bakımlarımızı yaptırdık. Bakımlarımıza yaptırmamıza rağmen yine problem çıkma ihtimali her zaman var. O yüzden olabildiğince ağız hijyenimize dikkat ediyoruz. Özellikle diş eti hastalıklarını önlemek adına. Çünkü hamilelikte var olan problemler, eğer ki biz bir bakım yaptırmasaydık, önceden o problemleri çözmediysek hamilelikte var olan problemler daha büyüyüp daha büyük sorunlara sebep olabiliyor. Oldu da hamilelikte hani bir ağrımız, bir sızımız oldu, ne yapabiliriz? İlk hamileliğin ilk 3 ayı ve son 3 ayı tedavi yapamıyoruz ve ara dönemde, ara 3 aylık dönemde acil tedavileri yani doktor onayıyla beraber uygulayabiliyoruz. Yani doktordan onay alıyoruz. Bir sıkıntı yoksa gebelikle ilgili sorun teşkil etmeyecekse o şekilde tedavilerimizi yapabiliyoruz. Ama sadece acil tedaviler. Tabii ki hamilelikten sonra yine rutin bakımlar, bütün tedaviler yapılabilir. Hamilelikle ilgili yapılması gereken, öncesinde ve sonrasında yapılması gereken durumlar bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum.